Şimdi GeForce Now varken Game Plus'a ne gerek vardı diyor olabilirsiniz. Şu şekilde. Akıllı telefonlarda G T A beş oynanır mı sorusu çok yakında gerçek olabilir. Çünkü Turkcell geçtiğimiz günlerde Nvidia GeForce Now ortaklığında geliştirilen Game Plus servisinin duyurusunu yaptı. Bu videomuzda Game Plus servisinin ne olduğuna, ne zaman kullanıma sunulacağına ve hangi avantajlarla birlikte geleceğine biraz daha yakından göz atacağız. Az önce de bahsettiğim gibi Turkcell Game Plus temelde GeForce Now servisine dayalı olan bulut tabanlı bir oyun akış hizmeti. Bu servisle birlikte oyuncular herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda ve herhangi bir cihazda internet üzerinden gerçek zamanlı oyun oynayabilecek. Şimdi GeForce Now varken Game Plus'a ne gerek vardı diyor olabilirsiniz. Şu şekilde. Game Plus her ne kadar GeForce Now servisi üzerine çalışacak olsa da Turkcell'in ve Nvidia'nın yaptığı anlaşmalar sayesinde Türkiye'ye özel sunuculardan oyun akışı desteği sunacak. GeForce Now'ın normalde ülkemizde herhangi bir sunucusu bulunmuyor ama Game Plus servisine üye olan kişiler ülkemizdeki bu özel sunuculardan faydalanabilecekler. Bu sayede hizmetteki gecikme süreleri çok daha düşük olacak ki bu da bulut tabanlı oyun platformlarının en büyük sorunlarından birisine karşın güzel bir çözüm olacak. Turkcell Game Plus şu an herkese açık bir şekilde kullanıma sunulmadı. Servisi herkesten önce deneyimleyebilmek istiyorsanız şirketin ön kayıt sürecine dahil olmanız gerekiyor. Ön kayıt süreci sınırlı kapasiteyle açılacak olan GeForce Now Türkiye sunucularını Game Plus ile deneyimleyebilmeniz için dahil olmanız gereken bir süreç ve bu sürecin şöyle küçük bir dezavantajı bulunuyor. Ön kayıt sürecinde bir sıralama sistemi baz alınıyor ve bekleme listesindeki sıraya göre kayıt istekleri yönlendiriliyor. Bu nedenle ön kayıtta ne kadar hızlı olursanız sıranın size gelme ihtimali de o kadar yüksek olacak. Tamam, bu Game Plus'tan bahsettik ama Game Plus hangi oyunları sunuyor? Yani Game Plus'a abone olduğunuzda hangi oyunları oynayabileceksiniz? Burada ufak bir nokta var. Bu ufak noktayı oyunları saydıktan sonra bahsedeceğim. Game Plus'ta GeForce Now'da yer alan bütün oyunları oynayabiliyorsunuz. Bunlardan bazıları Assassin's Creed Valhalla, işte Bus Simulator iki bin on sekiz, Cities Skylines, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, Farming Simulator iki bin on dokuz, Far Cry beş, Hearts of Iron dört, Marvel Avengers, Mount and Blade iki Bannerlord ya da ne bileyim işte Sniper Elite dört ve Witcher üç gibi oyunlar. Ama bu yukarıdaki oyunları sadece Game Plus'a abone olarak oynayamıyorsunuz. Tıpkı GeForce Now servisinde olduğu gibi bu oyunları oynayabilmek için oynamak istediğiniz oyunu hali hazırda satın almış olmanız gerekiyor. Yani bu sistemi Microsoft'un Game Pass servisiyle bağdaştırmayın. Bu daha ziyade satın aldığınız oyunları güçlü bir bilgisayarınız olmasa dahi veya akıllı telefonunuzda oynamak istiyorsanız, tabletinizde oynayabilmek istiyorsanız, istediğiniz bir yerde, istediğiniz bir cihazda, internete bağlanan istediğiniz bir cihazda oynayabilmek istiyorsanız kullanıma sunulan bir servis ve temel mantığı da bu. Şimdi Game Plus servisinin fiyatının ne kadar olabileceğine yönelik pek çok söylenti var ama ben bu noktada GeForce Now'ın kendi fiyatlandırma sisteminden yürüyeceğim. GeForce Now'da iki adet e, paket seçeneği bulunuyor. Bunlardan ilki Free paket, adı üstünde ücretsiz paket. Bu pakette bir saatlik bir oturum süresi ve standart bir erişim bulunuyor. Yani sizin erişiminiz önceliklendirilmiyor ve bu da oyunlardaki işte bağlantı problemlerinin biraz daha yoğunlaşmasına sebebiyet verebiliyor. Bir diğer pakette Founders olarak geçiyor.
Bu paketin yirmi sekiz euro gibi bir fiyatı var ve bu da altı aylık bir fiyat. Yani aylık olarak hesaplarsanız ayda dört beş euro gibi bir şey yapıyor ki bu da kırk elli lira yapıyor. Ancak bu pakette altı saatlik bir oturum süresi, önceliklendirilmiş erişim ve R T X on yani ışın izleme açık ayarını elde ediyorsunuz. Önceliklendirilmiş erişim sizi diğer kullanıcıların üstünde bir, e, noktaya taşıyor. Bu da bağlantı boyunca stabilizasyonu daha da yukarı taşıyor. Ancak Turkcell'in bu noktada ne gibi bir fiyatlandırma uygulayacağı konusunda herhangi bir fikrimiz yok. Turkcell de bu konuda henüz bir açıklama yapmadı. Şu anda ön kayıt sürecine dahil olmak isterseniz hiçbir ödeme yapmanıza gerek yok. Yani ön kayıt tamamıyla ücretsiz. Öte taraftan dediğim gibi servisin fiyatının ne kadar olacağını henüz bilmiyoruz ama bir iki hafta içinde açıklanmasını umuyoruz. E, çıkış tarihiyle ilgili de yapılan net bir açıklama yok. Bu noktada, e, birkaç ay içerisinde, hani bana kalırsa muhtemelen Haziran ayından önce servisin halka açık bir şekilde kullanıma sunulacağını söyleyebiliriz. Ama bahsettiğim gibi öncelikle ön kullanıcılardan, yani ön kayıtla alınan kullanıcılardan bir deneme süreci başlatılacak. Ve bu deneme sürecinde her şey yolunda giderse servis de kademeli olarak kullanıma sunulacak. Bahsettiğim gibi Game Plus servisini hemen hemen internete bağlı olan her cihazda kullanabiliyorsunuz. Bunların arasında Windows işletim sistemi, macOS işletim sistemi, Chromebook'lar, Android ve iOS cihazlar yer alıyor. iOS cihazlarla ilgili şöyle ufak bir not düşülmüş. Buna göre iPhone ve iPad kullanıcıları Game Plus'ı kullanmak için, e, Safari'ye girmek zorunda kalacaklar. Diğer, e, işletim sistemlerinde buna yönelik herhangi bir açıklama yapmamışlar. Yani Android'de böyle bir not olmadığını gördüm. E, bu da Android'e özel herhangi bir uygulamanın geliştirilip geliştirilemeyeceğine yönelik bazı ufak soru işaretlerini getiriyor. Game Plus'ın kendi özel uygulaması olabilir veya GeForce Now üzerinden bağlanabilirsiniz. Bu konuda henüz net bir bilgi yok. Ama Turkcell'le iletişime geçtik ve kendilerine servisi önden deneyimlemek istediğimizi belirttik. Onlar da talebimizi aldılar ve bize geri dönüş sağlayacaklarını belirttiler. Game Plus'ı önden deneyimleme şansımız olursa bu deneyimimizi zaten sizlerle ayrı bir video üzerinden de paylaşıyor olacağız. Şu anda bahsettiğim gibi bunun hakkında konuşmak için biraz daha erken. Yine de Game Plus servisinin ve GeForce Now'ın sunucularının Türkiye taşınmasının güzel bir detay olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki siz Game Plus hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce fiyatı ne kadar olacak? Veya istediği popülerliği yakalayabilecek mi? Konu hakkındaki görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Son olarak videoyu beğenerek kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.